Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Güzel görüntülerle anında sizlerle paylaşıyorum. Yalı Çapkını'nın setinden Mert Ramazan Demir'in on sekizinci bölümünden kamera arkası, diğer oyunculardan da güzel paylaşımlar geldi. Anında sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın son bölümünü nasıl buldunuz? Yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Güzel görüntülerle her zaman sizlerin karşınızdayım. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'ndan da güzel paylaşımlar olacak arkadaşlar. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Dizide hangi karakteri daha çok seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı da seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.